Şuara Suresi yirmi altıncı Sure iki yüz yirmi yedi ayet Mekke'de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta, Sin, Mim. Bu açık olan kitabın ayetleridir. İnanmamış olmaları yüzünden yazık sen kendini yok mu edesin? İsteseydik onlara gökten belge indirirdik. Ona baş eğerlerdi. Allah'ın katından bir yeni öğüt gelse onlara ancak ondan yüz dönerler. Evet, yalanladılar. Alay ettikleri şeyin cezalarını görecekler. Onlar yeryüzünü görmezler mi ki? Yeryüzünde her çeşit bitkilerin iyisini bitirdik. Bunda nice belge var. Pek çokları inanmazlar. Senin Tanrın yarlıgayan emredir. Hani Tanrın Musa'ya zalim olan ulusa, Firavun ile ulusuna gidesin de sakınmaz mısınız diye söyle demişti. Musa dedi, ey Tanrım, korkarım ki beni yalanlayalar. Canım sıkılır, dilim tutulur. Kardeşim Harun'u benimle gönder. Benim orada bir suçum var. Korkarım ki beni öldürürler de. Allah buyurdu ki, öyle değildir. Hemen gidin benim belgelerimle. Biz sizinle bile işitmekteyiz. Hemen gidin Firavun'a deyin ki, alemlerin Tanrısından elçiyiz. İsrail oğulların bizimle bırakasın. Firavun dedi ki, sen bizim yanımızda bir çocuk değil miydin? Birçok yıllarını bizde geçirdin. Sonra şu yaptığın işleri yaptın. Sen iyilik bilmiyorsun. Ben onu yaptığımda doğru yolu bilmezdim. Sizden korkarak kaçtım. Tanrım bana hüküm verdi. Peygamberler arasında yer verdi. Onu nimet olarak başıma kakıyorsun. İsrail oğullarını sen köle edindin. Firavun dedi ki, alemlerin tanrısı kim? Musa dedi, hem göklerin hem yerin hem de ikisinin arasında olanların tanrısıdır. Anlarsanız. Yanında olanlara Firavun dedi ki, işitmiyor musunuz? Musa dedi, hem sizin tanrınızdır hem de sizden önce geçmiş bulunan atalarınızın. Firavun dedi ki, size gönderilmiş olan peygamber şüphesiz deli. Musa dedi, eğer siz anlarsanız o hem doğunun hem batının hem de arasında bulunanların tanrısıdır. Firavun dedi ki, eğer benden özge tanrı tutarsan seni zindana korum. Musa dedi, eğer sana açık bir belge getirsem de mi? Firavun dedi ki, hemen getir gerçeksen. Musa değneği atınca hemen değnek koskoca bir yılan oldu. Elini gösterince bakanlara hemen akpak göründü. Yanında bulunan kimselere Firavun Dedi ki, bu bilgin bir büyücü, büyüsüyle sizleri yurdunuzdan çıkarmaktır dileği, ne düşünürsünüz? Dediler ki, bırak onu da kardeşini de kentlere derleyen kimseler gönder. Bilgin büyücülerin hepsini getirsinler. Belli günün saatinde büyücüler toplandılar. Halka da denildi ki, siz de toplanır mısınız? Eğer yenerlerse uyarız bizler de büyücülere. Büyücüler toplanınca Firavun'a dediler ki, biz yenersek bize ödül var mıdır? Firavun dedi ki, evet, sizler o halde bana yakınlardan olursunuz. Musa dedi onlara, atasınız neyi atacaksanız. Hemen büyücüler iplerini, değneklerini yere koydular. Firavun'un büyüklüğü hakkına bizler üstünüz dediler onlar. Musa dahi değneğini atınca hemen yalanları sildi, süpürdü. Büyücüler o anda secdeye kapanarak dediler ki, Musa ile Harun'un tanrısı bulunan alemlerin tanrısına inandık. Firavun dedi ki, benden izin almadan ona inan mı getirdiniz? Gerçekten o size büyü öğreten büyüğünüz olmalı. Yakında anlarsınız. Ellerinizi ayaklarınızı verevine keseceğim. Hepinizi asacağım da. Dediler ki, zararı yok. İlk inanan kimselerden olarak Tanrımıza döneceğiz. Umarız ki Tanrımız suçumuzu bağışlaya. Geceleyin kullarımla yola çık, sana uyacaklardır diye vahiy eyledik Musa'ya. Firavun da kentlere münadi göndererek, bunlar az bir derinti, bizi kızdırıyorlar. Biz uyanık bir topluluğuz. Biz onları bahçelerden, pınarlardan, haznelerden, güzel güzel yerlerden çıkarıp da miras verdik bunları İsrail oğullarına. Firavun'un adamları tan açarken artlarına düştüler. İki bölük birbirini görünce Musalılar dediler ki bize erişiyorlar. Musa dedi, olamaz. Tanrım benimle bile bana kılavuzluk eyleyecektir. Biz Musa'ya vahiy ettik ki değneğini vur denize. Hemen deniz yarılıp her parçası ulu bir dağ olmuştu. Sonra ötekilerin yaklaştırdık bunlara. Hem Musa'yı hem de bilesince bulunanların hepsini kurtardık. Sonra suya batırdık öbürlerini. Bunda bir belge vardır. Pek çokları inanmazlar. Senin Tanrın yarlıgayan emredir. İbrahim'in haberini okuyasın onlara. Hani ya babasıyla ulusuna da demişti ki, neye tapınırsınız? Biz putlara taparak günümüzü geçiririz diye cevap verdiler. İbrahim dedi ki, eğer çağırsanız işitirler mi? Sizin için bir kârları, zararları var mıdır? Dediler ki, atalarımızı böyle yapar bulduk biz. Sizin de eski atalarınızın da neye taptıklarını görüyor musunuz? Alemlerin Tanrısından başka Onlar benim düşmanlarım dedi İbrahim. Odur beni yaratıp doğru yolu gösteren, odur beni yediren, odur beni içiren, odur beni hastalıktan kurtaran. O beni öldürür sonra diriltir. Ceza günü günahımı bağışlamasını umduğum da o. Tanrım bana hüküm ver, beni onatlara kat. Sonrakiler arasında ünümü de güzel kıl. Nimet cennetlerinin varislerinden eyle. Babamı da bağışla. O sapkınlardan oldu. Yeni dirim gününde bana horluk gösterme. O gün ne mal fayda verir ne de oğullar. Yalnız temiz yürekle kim ki Allah'a gele. Cennet yakın olur sakınçlı olanlara, cehennem de açık olur azgın olan kimselere. Onlara denilir ki Allah'ı bırakarak taptığınız nerede? Size yardım ederler mi ya da kendilerine yardımları dokunur mu? Hem putlar hem azgınlar hem de iblis ordusu baş aşağı atılırlar. Hepsi de oraya birbiriyle tartışarak orada derler ki Allah'a ant, bizler açık bir sapkınlık içerisindeydik. Alemlerin tanrısıyla bir tutmuştuk biz sizi. Bizi ancak günahlılar sapıttı. Ne bizi kollayan var ne de sıcak dostumuz. Yeniden dünyaya gönderilirsek inanlılar arasına gireriz. Bunda bir ibret vardır. Pek çokları inanmazlar. Senin Tanrın yarlıgayan emredir. Nuh'un ulusu yalanladı peygamberleri. Hani kardeşleri Nuh onlara demişti ki sakınmıyor musunuz? Ben emin bir peygamberim sizin için. Allah'tan korkasınız, bana baş eğesiniz. Sizden bir şey istemem ancak evrenlerin sahibinden ödülüm. Allah'tan korkasınız, bana baş eğesiniz. Dediler ki sana nice uyalım, sana uyanlarsa ayak takımlarıdır. Ben bilemem ne ettiklerin onların. Anlamanız olsaydı onların hesabı ancak Tanrımadır. Kovamam inanmış bulunanları, ancak açık bir kocunduranım. Dediler ki ey Nuh, vazgeçmezsen seni taşa gömeriz. Nuh dedi ki Tanrım beni kendi ulusum yalanlamıştır. Aramızda gereğince sen hükmet, kurtarasın beni de benimle inanlı olanları da. Dolmuş olan gemide biz onu da kurtardık, onunla olanı da. Ondan sonra kalanları batırdık. Bunda bir belge vardır, pek çokları inanmazlar. Senin Tanrın yarlıgayan emredir. Ad ulusu peygamberleri yalanladılar. Hani kardeşleri Hud onlara demişti ki sakınmaz mısınız? Ben emin bir peygamberim sizin için. Allah'tan korkasınız, bana baş eğesiz. Sizden ödül istemem, evrenlerin sahibine benim ödülüm. Her tepeye bir anıt kurarak sizler alay mı edersiniz? Sonsuz kalacak gibi bir takım yapılar yapmaktasınız. Hem bizi tutarsanız zorbaca tutarsınız. Allah'tan korkasınız, bana baş eğesiz.
Bildiğiniz yolda size yardım eyleyen Allah'tan sakınınız. O sizlere yılkılarla, çocuklarla, bahçelerle, pınarlarla yardım etti. Ben sizin için ulu gün azabından korkarım. İster bize öğüt verme, ister ver. Hepsi bizim için bir. Bunlar eskilerin masallarıdır. Azaba da uğramayız dediler. Onu yalanladılar. Yok ettik biz onları. Bunda bir belge vardır. Pek çokları inanmazlar. Senin Tanrın yarlıgayan emredir. Yalanladı Semud peygamberleri. Hani kardeşleri Salih onlara demişti ki, sakınmıyor musunuz? Ben emin bir peygamberim sizin için. Allah'tan korkasınız, bana baş eğesiniz. Sizden bir şey istemem. Alemlerin sahibine benim ödülüm. Siz burada emniyet içinde, bağlarda, pınarlarda, birbirine çiçekleri karışan hurmalıklarla, ekinlerde, dağlardan oyulmuş evlerinizde sevinç içinde bırakılır mı sanırsınız? Allah'tan sakınasız, bana baş eğesiz. İsrafçı kimselerin emrine uymayınız. Onlar yeryüzünde fesatçılık ederler. Onat bir iş görmezler. Dediler ki sana büyü yapılmış, sen ancak bizim gibi bir insansın. Gerçek isen belge getir. Salih dedi, dişi bir devedir. Su nöbeti bir gün onun, belli bir gün sizindir. Sizler ona bir kötülük etmeyin, ulu gün azabına uğrarsınız. Deveyi öldürdüler, sonra pişman oldular. Hemen azap yakaladı. Bunda bir belge vardır, birçokları inanmazlar. Senin Tanrın yarlıgayan emredir. Lut'un ulusu peygamberleri yalanladılar. Hani karındaşları Lut onlara demişti ki, sakınmıyor musunuz? Ben bir emin peygamberim sizin için. Allah'tan korkasınız, bana baş eğesiniz. Sizden bir şey istemem. Alemlerin sahibinedir benim ödülüm. Sizler ortalıktan erkekleri tutarak Tanrınızın sizin için yarattığı eşlerinizi bırakıyor musunuz? Siz taşkın bir ulussunuz. Dediler ki, ey Lut, vazgeçmezsen buradan sen çıkarılırsın. Lut onlara dedi ki, iğrenirim işinizden. Tanrım beni de ailemi de kurtar yaptıklarından. Yalnız bir koca karı geri kalmak üzere hem Lut'u hem de Lut'un ailesinin hepsini kurtardık. Sonra yok eyledik öbürlerini. Biz onlara sağanaklar yağdırdık. Ne kötüdür gocundurulmuş olanların yağmuru. Bunda bir belge vardır. Pek çokları inanmazlar. Senin Tanrın yarlıgayan emredir. Eykeliler de peygamberleri yalanladılar. Hani Şuayb demişti ki onlara, sakınmıyor musunuz? Ben bir Emin peygamberim sizin için. Allah'tan korkasınız, bana baş eğesiniz. Sizden bir şey istemem. Alemlerin sahibinedir benim ödülüm. Denk tutunuz ölçeği, zarar veren kimselerden olmayın. Doğru tartı kullanın, hiç kimsenin bir şeyinden kesmeyin. Yeryüzünde kötülükle fesat çıkarmayınız. Sizleri de sizden öncekileri de yaratandan sakınınız. Dediler ki sen büyülenmiş bir kimsesin. Ancak sen bizim gibi bir insansın. Sanırız ki yalancısın. Eğer sen gerçeksen gökten üstümüze kesekler düşür. Şuayb dedi ki, Tanrım iyi bilir sizin yaptığınızı. Onu onlar yalanlayınca hemen onları gölgeli bir günün azabı tuttu. Bu ulu bir günün azabı idi. Bunda bir belge vardır. Pek çokları inanmazlar. Senin Tanrın yarlıgayan emredir.
Şüphe yok ki Kur'an alemlerin sahibinin indirmesidir.
Açık Arap diliyle kocundurasın diye onu senin gönlüne emin bir ruh indirdi. Bu önceki kitaplarda da vardı. İsrail oğullarından bilgin olanlarının bunu bilmiş olmaları onlar için bir belge değil midir? Onu başka bir dille indirmiş bulunup da onlara okunsaydı yine inanmazlardı. Küfrü günahlılar gönlüne böylece yerleştirdik. Görmedikçe ağrıtıcı azabı onlar inan etmezler. O ansızın anlamadan gelecektir onlara. İmdi diyeceklerdir. Bekletilsek olmaz mı? İverler mi bizim azabımızı? Gördün ya onları yıllarca faydalandırsak, sonra söz verilen başlarına gelince bir işe yaramaz faydalandıkları. Kocunduranlarla bir öğüt göndermedikçe yok etmedik bir kenti. Zalimlerden değiliz. Kur'an'ı şeytanlar indirmemiştir. Onlara yaraşmaz da yapamazlar da. Onlar işitmekten uzak tutuldu. Allah'la birlikte başka tanrıya tapma. Azaba uğrayan kimselerden olursun. Kocundur en yakın hısımlarını. İnanarak sana uymuş olanlara kanadını açasın. Sana boyun eğmezlerse diyesin ki ben ırağım sizin yaptığınızdan. Güven emre olana, yarlıgayana. Tanrın görür seni dururken de secde ederken de. O işitir, o bilir. Şeytanların kime indiklerini size salık vereyim mi? Her yalancıya, günahlıya inerler. Kulak verirler onlara. Pek çokları yalancıdır. Ozanlara uyar azgın olanlar. Görmez misin her derede yuvarlanır ozanlar. Yapmamış oldukları bir işi de söylerler. Ancak inanarak yararlı iş görenler, Allah'ı çok ananlar, zulme karşı koyanlar bunlardan ayrıdırlar. Hangi bir döneyde döndüklerini zulmedenler görecekler.
Sadakallahül azim.